Merhabalar değerli arkadaşım. Bu sorumuzda şekildeki evin çatısına yerleştirilen güneş panellerinin ısıttığı suyun kalorifer tesisatına verilerek evin ısınması sağlanmaktadır deniyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur diye sorulmuş. Hava sıcaklığının yirmi santigrat derece olduğu bir günde güneş panellerinin sıcaklığının altmış santigrat derece ulaşabilmesi ışıma yoluyla ısı aktarımı sonucunda gerçekleşir. Tabii hemen burada aklımıza bir soru işareti takılıyor. yirmi santigrat derece hava sıcaklığı olan bir günde neden panellerin sıcaklığı altmış santigrat dereceye ulaşabiliyor? Hemen bu sorunun cevabını şöyle açıklayalım. Çünkü güneş panelleri güneşin yaydığı ışınım enerjisini topluyor. Dolayısıyla bu elektromanyetik dalgaların yaydığı enerjiyi topladığı için sıcaklığı ortam sıcaklığından daha üst sıcaklık değerlerine ulaşabiliyor. Dolayısıyla ışıma yoluyla ısı aktarımı burada doğru bir ifade olacaktır ve bunun artısını koyduk. Hemen ikiye bakalım. Isının güneş panellerinin yüzeyinden panellerin içinde bulunan ince borularda bulunan suyun e, suya geçişinde temel ısı aktarım yolu iletimdir. Değerli arkadaşlar, güneş panellerinin sıcaklığının altmış santigrat dereceye ulaşabildiği soruda ifade edilmişti. Buradaki panellerin arka yüzünde bulunan ince borulardaki suya bunun aktarımında tabii ki iletim yolu söz konusudur. Öyleyse bu ifademiz de tabii doğru olacak. Radyatör ısınırken radyatörün hemen üzerinde bulunan perdenin eteklerinin titreşmeye başlaması konveksiyon yoluyla ısının taşınması sonucunda meydana gelir. Peteklerin ısınması ile peteklerin hemen üstünde bulunan hava tabakasının sıcaklığının artışı söz konusu olacak ve bu hava sıcaklığının artışıyla birlikte meydana gelen öz kütle farkı neticesinde ısınan hava yukarı, yukarıdaki nispeten soğuk olan hava ise aşağı inecek ve böylece hava sirkülasyonu oradaki perdenin titreşmesine neden olacak. Dolayısıyla burada konveksiyon yolunu görüyoruz ve bu sorumuzun doğru cevabı Edirne şıkkı. Selamlar herkese. Kolyas kelebeği vücut sıcaklığı yirmi santigrat dereceden düşük olduğunda uçamıyormuş. Bu durumda hemen kanatlarını açıyor ve sırtını güneşe dönerek güneş ışınlarını dik alacak şekilde duruyormuş. Güzel. Kanatlarında siyah lekeler kelebeğin kanatlarının ısı toplama hızını artırır. Kelebek yeterince ısı alıp vücut sıcaklığı kırk santigrat dereceye ulaştığında uçuşa hazır hale geliyor deniyor. Buna göre yargılarından da hangilerinin doğru olduğu bize soruluyor. Hemen bire bakalım. Kelebeğin vücudunun uçuşa hazır hale geldiği kırk santigrat derece sıcaklığı yirmi santigrat derecenin iki katıdır denmiş değerli arkadaşlar. Celsius ölçeğinde bu şekilde katlar söz konusu değildi. Ancak Kelvin ölçeğinde bunları bu şekilde ifade edebiliyorduk. Dolayısıyla bu yanlış olacaktır. Ve ikiye bakalım. Kelebeğin kanatlarının güneş ışınlarını toplaması ışıma ile ısı aktarımına örnektir. Tabii ki ne demişti bize? Güneş ışınlarını dik alacak şekilde durur ve güneşe döner demişti. Bu güneşin yaydığı radyasyonun yani ışımanın toplanmasına bir örnek. Dolayısıyla ışıma yoluyla ısı aktarımına bir örnek diyebiliriz ve artısını koyduk ve üçe hemen başlayalım. Siyah bölgelerde diğer kanat bölgelerine göre daha fazla soğurulan ısı enerjisinin zamanla kanatların tamamına yayılması iletim yoluyla ısı aktarımına tabii ki örnektir. Çünkü bir bölgede yoğunlaşan ısının zamanla diğer bölgelere doğru iletimi söz konusu ve dolayısıyla buna da doğru dedikten sonra cevabımızı Denizli şıkkında görüyoruz. Selamlar herkese. Bu sorumuzda deniz seviyesindeki saf suya ait hacim sıcaklık grafiği bize verilmiş. Bu grafik durumlarından hangilerini açıklayabilir diye soruluyor. Hemen ilk dikkatimi çeken noktaya bakalım. Artı dört santigrat derecede suyun hacmi minimum değerinde ve bu sıcaklık değerinden itibaren sıcaklık artarken de azalırken de hacmin artışa geçtiğini görüyoruz. İkinci bir gözlemse bakın sıfır santigrat derecede su donarken yani buza dönüşürken hacmi artacağı yönünde olacaktır. Peki hemen geçelim maddelerimize. Göllerin üstten donmasını bu grafikte açıklayabilir miyiz? Evet. Neden? Çünkü artı dört santigrat derecede dikkat edin suyun hacmi minimum değerinde. Dolayısıyla artı dört santigrat derecede suyun öz kütlesi maksimum değerindedir diyebiliriz. Ve biliyorsunuz ki öz kütlesi büyük olan sıvı nerede yer alacaktır? Dipte. Yeterince derin bir gölün dibi artı dört santigrat derecedir ve bu durum gölün dipten donmasına engel oluşturur. Ve dolayısıyla birinci ifademiz bu grafikte açıklanabiliyor. Hemen onun artısını verdikten sonra ikiye bakalım. Buzlukta uzun süre bekletilen soda şişesinin patlaması. Evet, bu bizim evdeki en büyük kriz konularından bir tanesi. Ben çok unutkan bir adam olduğum için buzlukta çokça soda şişesi unutup patlatıyorum. Neden? Çünkü bakın biraz önce ifade ettik. Su buza dönüşürken ne yapıyor? Hacmi artıyor. Hacmi arttığı için oradaki soda şişesini bir noktadan sonra basınçla e, patlatıyor. Ve e, bundan sonra da tabii bir miktar fırça yiyoruz. Dolayısıyla bu da açıklanıyor. Hemen üçe bakalım. Kışın araç motorlarına antifriz konulması. Değerli arkadaşlar, biraz önce açıkladığımız gibi soda şişesinin patlaması gibi e, eğer e, motorun içerisinde bulunan su Donarsa motor bloğuna zarar verebilir. Dolayısıyla bunun önüne geçmek için ne yapıyoruz? Antifriz kullanıyoruz. Donma sıcaklığını daha düşük değerlere çekmek için. Dolayısıyla bu da bu grafikle açıklanabilir bir durum. Öyleyse cevabımız Edirne şıkkı olacaktır. Merhabalar değerli arkadaşlar. Bu sorumuzda özdeş K V L bardaklarının içinde eşit miktarda eşit sıcaklıkta su bulunmaktadır diyor. Bardaklar şekilde gibi sıcak bir günde gölgeli bir ortama konuluyor ve K bardağının dışına ıslak mendil sarılıyor. Bir süre sonra X ve Y termometrelerin gösterdiği değerlerin farklı olduğu gözleniyor. Buna göre termometrelerin gösterdiği değerlerin farklı olmasını sağlayan ilke olaylarından hangilerinin meydana gelmesini sağlayan ilkeyle aynıdır diye sormuşuz. Şimdi hemen burada şunu belirtelim. X ve Y termometrelerin gösterdiği değerlerin birbirinden farklı olmasını sağlayan temel ilke buharlaşmadır. Neden? Çünkü bakın K bardağının etrafına ıslak mendil sarıyorsunuz. Burada sarmış olduğunuz ıslak mendil üzerindeki su zamanla buharlaşmaya başlıyor. Peki buharlaşma için gerekli enerjiyi nereden çekiyor? K bardağı ve içindeki sudan. Evet, hemen diğer olaylarımıza bakalım. Hava sıcaklığının deniz suyu sıcaklığından fazla olduğu bir günde denizden çıkan bir kişinin üşümesi. Diyelim ki deniz suyu sıcaklığı yirmi santigrat derece, ortam sıcaklığı ise otuz sekiz santigrat derece. Peki normalde siz yirmi santigrat dereceden otuz sekiz santigrat dereceye çıktığınızda üşümemeniz gerekir ama e, bakıyorsunuz denizden çıkan insanlar üşüyorlar. Peki bunun temel sebebi nedir? Yine buharlaşmadır. Çünkü üzerinizde kalan su hızlı bir şekilde buharlaşmaya başlayacak. Buharlaşma için gerekli ısıyı da vücudunuzdan çekecek. Dolayısıyla üşüme hissinin temelinde buharlaşma yatar. Öyleyse bunun artısını koyduk. İkiye bakalım. Kesilen bir karpuzun bir süre sonra güneşli ortamda bekletilerek soğutulması deniyor. Peki burada da yine buharlaşma ilkesini görüyoruz. Neden? Çünkü karpuzu kesip güneşli ortama koyduğunuz zaman yine hızlı bir şekilde buharlaşma meydana gelecek. Buharlaşma için gerekli ısıyı da yine karpuzun kendisinden çekeceği için karpuzda bir miktar soğuma gözlenir. Dolayısıyla buna da artı dedik. Soğuk bir ortamdan sıcak bir ortama giren kişinin gözlüğünün buğulanması. Burada durum farklı. Gözlük camının sıcaklığı düşük, ortamın sıcaklığı ise yüksek. Dolayısıyla ortam içerisindeki su buharı gözlük camına çarparak burada yoğunlaşıyor ve buğulanma meydana getiriyor. Bu olayın temelinde buharlaşma değil yoğunlaşma var. Dolayısıyla buna eksi verdik ve sorumuzun doğru cevabı Bursa olacaktır.
Merhabalar değerli arkadaşım. Bu sorumuzda yirmi santigrat derece sıcaklığındaki odada bulunan eşit kütleli şişe ve tabağın her ikisinde yirmi santigrat derece sıcaklığında ve iki yüz mililitre su bulunmaktadır deniyor. Delta T süre sonra D bir dinamometresinin gösterdiği değerin D ikininkinden fazla olduğu gözleniyor. Buna göre buharlaşma hızı ile ilgili yargılarından hangileri bu olayla açıklanabilir diye soruluyor. Hemen değerli arkadaşlar dikkat edelim. Başlangıçta şişe ve tabaklar tabi eşit ağırlıkta ve içlerinde eşit miktar su var. Öyleyse dinamometrelerin gösterdiği değerler ilk durum için birbirlerine eşit olacaklar. Ama ne diyor bize? Zamanla D bir dinamometresinin gösterdiği değerin D ikiden fazla olduğu gözleniyor. Bunu, bu farkı meydana getiren tabii ki tabak ve şişenin içerisinde bulunan suların buharlaşma hızları arasındaki farktır. Peki bu farkı meydana getiren ne? Ona bakalım. Bakın arada ne fark görüyorum? Bakın sıcaklıklarda bir fark yok. Sıcaklıklar her ikisi başlangıçta yirmi santigrat derece. Dolayısıyla burada sıcaklık arttıkça buharlaşma hızı artar ancak bu olayı açıklayabilir nitelikte değil. Peki hava basıncı azaldıkça artar. Yine buharlaşma hızını artıran bir faktör. Ancak yine her ikisi aynı ortamda yer aldıkları için hava basıncı ile ilgili bir fark da söz konusu değil. Peki ancak yüzey alanlarında bir fark gözlemliyoruz. Bakın burada havayla şişenin temas yüzeyine dikkat ederseniz tabaktakinden daha az olduğunu gözlemliyoruz. Dolayısıyla bu da birim zamandaki buharlaşma hızının şişedeki su için daha az olduğunu ve zamanla daha az miktarda buharlaşacağını bize söylüyor. Dolayısıyla bu olay yalnız iki ile açıklanabilir. Selamlar ve sevgiler herkese. Bu sorumuzda on sekizinci yüzyıl başlarında madenlerde gaz patlamalarını önlemek için Davy feneri kullanılmaya başlandı deniyor. Davy fenerinde mumun etrafına yerleştirilmiş tel kafes madendeki gazların yanma derecesine kadar ısıtılmasını önlüyordu. Kerem tel süzgeci mum alevinin üstüne getirip Davy fenerine benzer bir düzenek oluşturuyor. Sonra telin üstüne kağıt koyuyor ve kağıdın alev almadığını gözlemliyor. Buna göre kağıdın tutuşmamasını sağlayan temel etken aşağıdakilerden hangisidir diye soruluyor. Şimdi değerli arkadaşlar burada ne görüyorsunuz? Tel bir süzgeci mumun üstüne getirmişiz. Üstüne de kağıdı koymuşuz. Bakın normalde buradaki tel süzgeç olmasaydı tabii ki kağıt tutuşacaktı. Neden? Çünkü tutuşma sıcaklığına bir süre sonra ulaşacaktı mum alevi neticesinde. Ancak dikkat edin, burada tel süzgeç var ve tel süzgeç mumun yaydığı ısı enerjisinin büyük bir kısmını hızlı bir şekilde topluyor. İşte bu hızlı şekilde toplamasını sağlayan temel etken tel süzgecin yapıldığı metalin ısı iletim katsayısının oldukça fazla olması. Dolayısıyla ısı iletim katsayısının yüksek olması kağıdın tutuşma sıcaklığına ulaşmasını engelleyecektir ve biz onu Ceyhan şıkkında görüyoruz.
Merhabalar değerli arkadaşım. Bu sorumuzda deniz seviyesindeki ortamda bulunan düdüklü tencerenin içinde su ve patatesler koyulduktan sonra tencerenin kapağı kapatılıyor ve tencere ocağa konuluyor. Buna göre düdüklü tencerede patates haşlanırken yargılarından hangileri doğrudur diye soruluyor. Hemen bire bakalım. Buhar basıncının artması suyun kaynama noktasını yükseltir. Tabii ki düdüklü tencerenin ağzı tamamen kapalı durumda olduğu için zamanla tencerenin içerisinde buhar basıncı artış gösteriyor. Buhar basıncının artmasıyla birlikte de suyun kaynama noktası yukarı derecelere çıkıyor, yukarı noktalara çıkıyor. Dolayısıyla birinci ifademiz doğru. Peki düdüklü tencerede haşlanma süresinin normal tencereye göre daha kısa sürede olduğunu zaten günlük yaşamda da biliyoruz. Bunun temelinde suyun kaynama noktasının yükselmesi yatar. Ee, ve normal ağzı açık bir tencere olmuş olsaydı deniz seviyesinde yüz santigrat derecede e, sıcaklık sabitlenerek pişme gerçekleşecekti. Ancak düdüklü tencerede buradaki e, sabitlenen sıcaklık çok daha yukarılara çıkıyor. Dolayısıyla daha kısa sürede pişme sağlanıyor. Öyleyse bu ifademiz de doğru olacak. Düdüklü tencerede su yüz santigrat derecede kaynamaz. Ağzı açık tencerede deniz seviyesinde yüz santigrat derecede kaynar. Öyleyse bu sorumuzun doğru cevabı bir ve iki olacaktır. Merhabalar herkese. Bu sorumuzda sıfır santigrat derece sıcaklığındaki ortamda ortasında şekildeki boşluk bulunan masanın üzerinde sıcaklığı sıfır santigrat derece olan buz kalıbı bulunmaktadır deniyor. Buz kalıbının üstünden masadaki boşluğa sarkıtılan çelik telin ucuna yük asıldığında telin buzu eriterek içinden geçtiği gözlemlerimiz arasında oluyormuş. Buna göre bu durumlardan hangilerinde buzun erimesini sağlayan ilke ile e, şekilde gösterdiğimiz gibi buz kalıbının erimesini sağlayan ilke aynıdır diye soruluyor bizlere. Peki değerli arkadaşlar, hemen bakalım. Burada neden acaba sıfır santigrat derece sıcaklığında ortamda sıfır santigrat derecede buz kalıbı olmasına rağmen ve ısıl denge halinde olmalarını beklememize rağmen neden burada buz kalıbı eriyor? İşte bunu sağlayan etken telin buz kalıbı üzerinde meydana getirdiği basınçtır. Biliyorsunuz basınç arttıkça buzun erime noktası daha düşük sıcaklık değerlerine kayıyor. Öyleyse buradaki temel etken e, erime noktası, erime noktası ve basınç arasındaki ilişkidir. Peki bu ilişkiyi bakalım diğer hangi örneklerde göreceğiz? Bir de kışın sık kullanılan yollardaki buzun aynı şartlarda daha az kullanılan yollardaki buzlara göre daha çabuk erimesi. Evet, burada basınç etkisini görüyoruz. Daha sık kullanılan yollarda buzun üstüne daha fazla basınç uygulanacak ve erime noktası daha düşük sıcaklık değerlerine inecektir. Hemen ikiye bakalım. Kar yağışından sonra buzlu yollara kömür tozu serpilerek daha çabuk erimesinin sağlanması. Kömür tozu serpilmesi kar yağışından sonra ısı enerjisi ışımadan kaynaklı ısı enerjisini daha kolay emmesi vasıtasıyla erimesini sağlar. Dolayısıyla bunun erime noktası basınç ilişkisine bir katkısı yok. Buzlanmayı önlemek için kar yağarken yollara tuz serpilmesi de erime noktasıyla safsızlık arasındaki ilişkidir. Dolayısıyla bu ilişkiyi de direkt yukarıdaki örnekle bağdaştıramayız. Öyleyse sorumuzun doğru cevabı